Selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz ve benimle birlikteyiz. Merhaba. <laughs> Evet, bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Bugün arkadaşlar VS AL modu oynayacağız.
<laughs> Yanaklarım çok...
Asrın ablanız 100 tane bota karşı oynayacaksın.
Evet.
Kolay, zor, çok da kolay değil de ama yine de kolay. Başlayalım bakalım hadi. <laughs> Yaparsın hayatım.
İnşallah.
Sen ne yap biliyor musun? 4 kişi olacaksınız takım olarak. O 4 kişinin yanından ayrılma.
Tamam.
Tamam.
Hı-hı.
4 kişiyle birlikte oyna çünkü botlar biraz kolay modda. Gençler normal mod değil tabi, biliyorsunuz. Normal modda ben bile bota öldüm. Oyunu siliyordum neredeyse. Şu an 4-3 tane Türk arkadaşla birlikte oynuyoruz. İsimleri neymiş? Gölge, Elif, Utku. Utku onlara gitmiyor.
Benim sesim kapalı mı? Aa, tamam.
İstersen gideceği zaman şuna basıp, bak şuna basıp takım yapabilirsin.
Sen bana söyle ne yapacağımı hadi.
Tamam. Sen şu an kimi takip ediyorsun?
Ne yapayım? Kimi?
Onlar seni takip ediyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben sana atla dediğim zaman atlayacaksın. Dur ya, ben niye oturmuyorum?
Allah.
Ben de oturayım.
Aa, gökyüzüne bak.
Hayatım olay gökyüzü değil, gökyüzü değil. Bak şuradan atacağım ben. Benim tuşum orada. Şimdi bak ben sana atla dediğimde atla. Şuraya atla ya. Bak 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 bak. Atla. Yana doğru kaydır.
Atladım.
Öyle değil. Parmağınla.
Böyle mi?
Evet. Daha.
Böyle mi?
Ha. Biraz sol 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 bağırma.
Böyle mi?
Aşkım.
<laughs>
Hayır. Şöyle. Tamam o çok iyi. Aşağı doğru eğil.
Bunu mu?
Heh. Ama daha inme.
<clears throat>
Aşkım telefonu.
Ne var?
Şöyle bak ha. Şimdi git evlerden silah al.
Ne yapayım şimdi?
Evlerden silah al. Hayatım önce TDM oynadı.
Niye koşmuyor bu?
Oğlum sen iyi parmağınla şey yapacaksın.
Ha, tamam. Tamam. Burada hiçbir şey yok.
Tamam, yapacak bir şey yok.
Ay, çıkamadım ben.
Atla pencereden. Girdiği kapıdan geri çıkıyor ya. Başka kapı daha var.
<laughs>
Ha, gir oraya. Ha bak silah. Al onu. Dolaş biraz daha. Bak bir silah. Çok iyi, değiştiririz birazdan.
Tamam, mermi değiştir bir. Şöyle. Şuna bas.
<gasps> Nereye gideyim?
Onu takip et. 3 numarayı takip et.
Bunu mu?
3 numaranın peşinden ayrılma.
Ya ölürsem?
Ölmezsin, ölmezsin.
Ölüp geri canlanıyor muyum?
Tabii canım, ölümsüz mod ya bu.
<laughs> Ne gülüyorsun arkamdan? Benimle dalga geçiyorsun.
Hayır hayır, oyna ya. Duvara takılma. Sağa sola. Ha. Nereden ateş edeceksin? Biliyor musun?
Burada birisi biri var mı?
Aşkım buraya baktın mı?
Bakmış mıydım?
Evet. Yo, buraya bakmadın galiba. Sağ, sağ yap. Sağdan git. Git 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 git. Nereden ateş edeceğini biliyor musun? Sol üst, sol üst. Sol üstten.
Bundan.
Evet.
Niye orada ki?
Ya ben öyle oynuyorum. Dört parmak oynuyorum ondan.
Motora bineyim mi?
Motora binme. Sen şu 3 numaranın yanından ayrılma hayatım. Bak birazdan
Nerede ki?
sağa git. Şu evlere bak. Şu eve bak, sol sol sol. Hayır.
Aa, yakından biri ateş ediyor.
Dön, dön buradan.
Ay ölüyorum ben, ölüyorum.
Adam adama sık adama.
Nerede, nerede? Aa, aa sıkamıyorum.
Geldi gel.
Aa, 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 ölmedi mi?
Öldü de niye bağırıyor hayatım?
Aa, öldü mü?
Çık çık koş, öldü öldü öldü.
Ay nereye gideyim ben?
Eve git, eve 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 git.
Aa, ölüyorum.
Kapıyı kapat kapat. Dön kapıyı kapat. Sargı bezini al, sol yap. Dön bir.
No.
Arkana döner misin hayatım? Sargı bezini bak.
Ha?
Sağ. Sağ yap biraz. Geri git. Aa! Kız.
Aa!
Geri git. Ne bağırmasana. Niye bağırıyor?
Aşkım tamam.
Bas şunu.
Nereye basayım? Seni duymuyorum.
Hiç bana
<laughs>
Mermini değiştir.
Şuradan mı?
Evet evet evet.
Bu.
Bas şunu. Dön sağa dön. Aşağı atla pencereden.
Ya korkuyorum ya.
Atla pencereden aşağı. Bak tek başınasın zaten. Aşağında adam da var.
Nasıl atlayacağım?
Zıpla, lan zıplamaya basacaksın. Sağ sağ tarafa tutacaksın. Ha. Ona sık, ona.
Aa!
Bağırma hayat.
Buna mı sıkayım?
Evet.
<gasps> İkileş yaptım.
Git yolda bak, bir tane daha var.
<laughs> Nerede?
Bak baygın al, baygını, baygın. Baygını git öldür.
Ha gördüm tamam.
Mermi.
Hani? O mu öldü?
Ben git. Bak. Şöyle yap. Git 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 git. Ya hayır. Ya yön değiştirmesene. Şu çantaya bak.
Head toward this way.
Geri dön.
Ya çok ses var ya.
Geri dön. Git böyle. Şu çantalara bak.
Bunu mu öldüreyim?
Ha vur vur onu. Yumrukla.
Ay. Ne oldu? Mermim bitti.
Git mermi al şundan ya.
<laughs>
Tamam dön.
Bunu mu takip edeyim?
Ya onu takip et. Şu çantaya da bak. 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 Evet, tamam. Şunun yanında dur sen.
Ha?
Bu adamın yanında dur.
Tamam.
Ama takipçilerimizle de konuşsana.
Ay unuttum. Çok korktum. <laughs>
Aşkım senden hiç YouTuber olmaz ha.
Evet.
Beceremiyorsun sen bu işi. Konuşsana, muhabbet etsene. Ne yapıyorsun gençlerde, okul nasıl gidiyor de.
Daha daha nasılsınız? <laughs>
Karşılık alamayacaksın ama onlar yorumlara yazacak. Şu an alamayacaksın. Kendi kendine konuşuyormuş gibi olacak biraz.
Evet. Beni yorumlayın, tamam mı?
Nasıl oynuyor aslında ablanız?
Evet, ben nasıl oynuyorum? Ama dalga geçmeyin benimle.
Hayatım hadi biraz hareket eder misin? Oğlum sana sıkıyor.
Nerede?
Orada orada orada. Bak orada. Sağa sağa bak sağa. Bak yolun ortasında asrın vursana.
Bu mu?
Evet. Dürbün aç. Ha koş çantasına bak. Koş.
Onu başka bir şey sandım.
Dur dur dur. Biraz daha git. Biraz daha git. Çantası bak. Ha. Şunu sal. Şu silahı. 762 al. Biraz şöyle dön. Şu çantaya git bakalım.
Let's go!
Dur. Ha.
Ay elim ağrıdı.
Oho, daha 5 dakika olmadı. Ha bot sıkıyor solda.
Ay nerede?
Arkanda arkanda. Ha orada.
Hani nerede? Göremedim.
Öldürdüler Allah'tan, yoksa bota gidiyordun aslında.
Ha. <laughs>
Şu cam basmayı falan öğren işte bak. Şu an sargı sarıyor, tamam mı? Bitti. Şuraya tıkla. Sargı bezine tıkla.
Buraya mı?
Sol. Hayır, sol.
Buna mı?
Ha. Can bas.
Ya öldürüyor beni, öldürüyor.
Hayır. Şey yap. Aşkım bomba atıyor. Sık sık. Tamam bitti. Öldü. Çok be. Asıl.
Ay ölüyorum ben.
Sen bir eve girsene. Sen bir eve gir ya. Sen bir eve gir.
Ya, göremiyorum nerede?
Dur bir. Dur bir.
Dur dur şuraya.
Canı bas. Gençler Asrın ablanız nasıl oynuyor? Güzel oynuyor değil mi?
Ne? Ne dedin?
Güzel oynuyor değil mi gençler Asrın ablanız? Yorumlara yazın.
Çok güzel oynuyorum, yalancı. Ne yapayım ben, sanki oyun mu oynuyorum?
Sen şu 3 numarayla birlikte dur hayatım. Boş ver. O senin koruyucunmuş gibi.
Tamam.
Koruyucunmuş gibi.
Okullar nasıl gidiyor?
Mermi değişti.
Ben de okula gitmeyi özledim ya.
Bak 3 numara üstüne sık. Bak ne yap biliyor musun?
Hı.
Motora bin. Motora bin, alan geliyor. Motora bin. Motor neredeydi? Bin bin, koş koş, bak o gidiyor çabuk.
Aa, o da bindi.
Zıplasana. Bin bin bin. Ya bin yazıyor bin.
Nasıl bineceğim?
Ya bin yazıyor, zıplamanın ya.
Ha. <laughs>
Neyse. Sen adam uçuyor mu lan sen ya? Şu arabaya Allah.
Ne yaptı bu gerizekalı ya?
Dur Asrın. Dönsene, nereye gidiyorsun?
Pardon.
Bin şuna bin.
Aşkım nereye gideceğim ben?
Sür de sür de. Sür. Tamam. Sürüyor. Lan öldürecek seni lan. Aha lan öldü.
<laughs>
Oğlum yola baksana bir ya. Yola bak, nereye gidiyor bu adam? Seni karşılıyor mu? Ne yapıyor? Bir bak bakayım. Baksana. <laughs> Düştü. Git onu kaldır.
O süremiyor değil mi?
Dur dur. Yavaş yavaş git. Süre basma. Süre basma.
Bine mi basayım?
Basma. Basma hiçbir şeye. Git adamı kaldır. Adam baygın. Git kaldır şu adamı.
Ne yapacağım?
Artıya bas.
Kurtarma. <laughs> Ay.
Dur dur, adamı kurtar.
Ne yapıyorsun?
Ha?
3 numara nerede?
Orada.
Can basıyor bak. Ayağa kalk. Aa, içeriye gir, içeriye gir.
<gasps> Ne oldu? Nerede? Gördün mü?
Ya mesela böyle kaçacağın zaman şu ekranda ateş izi nereden geldiği gözüküyor.
Ben göremedim. Nerede gözüküyor?
Kit istesene, kit var mı de. 3 numara kit var mı de.
3 numara kit var mı? Cevap vermiyor.
Yok.
Yok. Yok dedi.
Arkan arkana dön. Adam sıkıyor. Asın arkan arkan arka. Ha.
Var.
Sağ sağ yap bir. Kit ara, kit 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 bul. Bak son bir kişi kaldı. Hadi iyisin, win aldın Asrın. Ayağa kalk. Aşkım niye çömelmiş gidiyorsun? Çömelip gidiyorsun ya ha? Koş. Koş etrafa, ölmezsin bu saatten sonra. Bir kişi kaldı. Hadi adamı ara.
<laughs>
Koş. Hızlı koşmaya. Aha sen öldür son adamı. Dön.
Ah, nerede?
Dön. Arka.
Get in the car.
Arkana dön arkana.
Nerede?
Git o tarafa. Bak dur aşkım sağa bak. Şu ekranı yavaş ya.
Şuraya mı?
Ya yavaş çevir. Sola dön. Sola dön. Bak bak evin içinde, evin içinde, sağda, sağda. Helal lan.
Ben mi öldürdüm?
Evet. Helal. Çak.
<laughs>
Ya şu ses bu kulaklık niye takılı sende?
Tamam. Nasıl yani?
Bu kulaklığın amacı ne?
<laughs> Ne?
Ne amacı?
Ne?
Ne amacı? Ne?
Oyundan ses gelsin diye mi?
Evet, oyundan ses gelsin. Ses kasabilmek için. Sesi daha iyi alabilmek için. Bu oyunu kulaklığı çıkar, kulaklıksız da oynarsın.
Evet.
Sen ama ay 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 diye telefonun ekranını 10 defa çeviriyorsun Asrın.
Ama korkuyorum, ne yapayım?
Hayır niye korkuyorsun? Seni gerçekten mi öldürüyor bu adam?
Bilmiyorum.
Ya şuna iptal bas. Nereden başlattık ya?
Tekrar mı oynayacağız?
Yok dur. Böyle 4 leş aldı. Hadi bak adam 19 leş almış.
Hmm.
11 leş almış. Elif ya, Elif, Elif sen
Bu da dört leş almış. <laughs>
o 3 numara mı be?
Evet.
Senin bak 3 numara beraber takıldığınız 4-4 bölüşmüşsünüz. Elif bile senden fazla almış. Bak o da kız.
Kim ki o? Kim ki o?
O da kız. Nereden bileyim, rastgele geldi.
Olsun, bence iyi aldım değil mi? Hiç de almaya da bilirdim.
Yani idare eder.
Kötü mü yani?
İyi, güzel güzel. İyi videomuzu arkadaşlar <laughs> Asrın ablanızda böyle efsane 1 vs <laughs> One Man Squad filan 1 vs 4 videoları gelmesini istiyorsanız bizi desteklemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. <laughs> Bir başka
Bu videodan sonra beni istemeyecekler aşkım.
PUBG Mobile videosunda daha görüşürüz. Sen kapanışı yapacak mısın?
Evet.
Niye kalkıyor?
<laughs> Ben burada boss'tan korkulu muyum ya?
Hadi yap o zaman kapanışı.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni nasıl bulduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada saçımda da bir değişiklik var. Onu da fark edenler yorumlara yazsın. Şöyle göstereyim. Öyle işte. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benimle video gelsin istiyorsanız ne videosu çekeceğimizi yorumlarda söyleyebilirsiniz. Ne oldu?
Bay bay yap.
Bye bye.
Az daha düşüyorduk. Düştük.
<laughs> Hadi durdur.
He?
Durdursana hadi. Durdur.
Görüşürüz arkadaşlar.